Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş haberleri bölümüyle sizlerleyim. Bildiğiniz gibi iki haftada bir Forzacı abiler canlı yayın gerçekleştiriyor. Ve bu canlı yayındaki bilgileri de alıp mümkün olduğunca elimden geldiğince Türkçe bir şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Arada unuttuğum, atladığım veya dilimin sürçtüğü yerler olabilir. Şimdiden affola diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakter özelleştirmesindeyiz. Ve daha önceden zaten bundan bahsedilmişti. Karakter özelleştirmesi olacak. Normalde Forza Horizon dörtte abi saçma sapan abuk subuk avatarlar seçiyorduk ve hiç bir dokunuş yapamıyorduk onlara. Bu karakter özelleştirmesi Forza Horizon dörtte de bolca troll olduğunu göz önüne alırsak bayağı bir makara olacak arkadaşlar bence. Çünkü sadece karakterlerin dış yapılarındaki artış yok. Ekstradan işte saç stilleri, saç renkleri, sakal renkleri, bir sürü şey var şu anda gördüğünüz. Yani protezler bile var arkadaşlar. Hani dövmeli protezler veya şekilli protezler bile var. Kol için, bacak için. Ee, bu tabii ki protez kullanan arkadaşlarımız için de, oyun bağımlıları için de iyi veya bazılarınız da tabii ki e, hoşuna gittiği için veya troll olsun diye veya robotik, biyonik gözüktüğü için yapacaklarınız da olacaktır muhtemelen. Ve <laughs> yani şu görüntü nedir abi? Bu arada karakter özelleştirmesinde böyle arkadaki fonları falan filan e, görüntülerin ne kadar geliştiğini zaten buradan da anlayabiliyoruz. Bence çok güzel. Ya buradan çok komik şeyler çıkacak. Orası garanti. Bir de daha çok kendimize benzetebileceğiz. Özellikle bu yayında karakter özelleştirmesinin üzerine çok düştüler arkadaşlar. Yani yayınlar elli beş dakika falan oluyor. Hadi önünü arkasını çıkarttığın zaman elli dakika desen yarım saate yakın sırf bu karakter <laughs> özelleştirmesini gösterdiler. Ben tabii size kesikler atarak yayınladığım için doğal olarak her tarafını görmemiş oluyorsunuz. Şimdi yukarıda bakın identity kısmı görüyorsunuz. Orada mesela size nasıl hitap edeceği, işte he, she veya they şeklinde birazdan göreceksiniz. Veya işte ses tonumuzu, gerçi orada çok az bir seçenek var ama belki orayı çoğaltırlar. Ses tonumuzu bile seçebiliyoruz. Forza Horizon dörtte bildiğiniz gibi kendinize bir nickname oluşturabiliyordunuz. Ekstradan isminiz dışında, örnek veriyorum Kadran Adam dışında işte evine hoş geldin Lord, evine hoş geldin <laughs> işte aslan parçası falan gibi şeyler yapabiliyorduk. Burada belli ki bunların hepsi daha da fazla detaylandırılmış olacak ve bence kıyafetler de çok güzel abi. Ee, özellikle çarklardan saçma sapan kıyafetler çıkıyordu. Bence çok daha tarz, yani bakın bileklikler bile var boncuklu. Çok daha tarz şeyler e, yapabileceğiz. Sonuç olarak bence trollden ziyade daha çok isteyen insanlar kendine benzetebilecekler abi karakterleri. Bu da bence çok güzel bir şey. Şu kıyafete bayıldım bu arada arkadaşlar. Asi çocuklar bir böyle bir Mad Max havasını verdi bana. Şimdi tabii karakter özelleştirmesiyle sınırlı kalmadılar. Hikayeler de var arkadaşlar. Gördüğünüz V on Horizon Story'de zaten bu hikayelerden bir tanesi. Zaten Forza Horizon'larda hikaye oluyor. Forza Horizon dörtte de bir sürü vardı. Bunda da farklı veya yeni, hiç beklemediğimiz tarzda hikayelerle de e, karşılaşacağız ama yani hikayeler içerisindeki şu görevde yapmamız istenen şey zaten daha önceden bildiğimiz bir şey. Hani destinasyona işte şu sürede ulaş, ama Daha farklı şekillerde de görevler karşımıza çıkacakmış arkadaşlar. Ve e, şöyle bir bilgi vereyim size ekstradan. Unutulmuş araçlarla ilgili tam sayı söylemediler ama ondan fazla olacağını söylediler. Abi unutulmuş araç çok olsun ya. Gerçekten unutulmuş araçları bulmak, o bütün prosedür abi çok hoşuma gidiyor benim. Prosedür ne ya? Saçma sapan bir şey söyledim gene. Neyse anladınız siz. O bütün proses çok hoşuma gidiyor abi unutulmuş araç olayındaki. Şimdi başka bir hikayeden daha bahsettiler. O da gördüğünüz Born Fast. Ya şu Born Fast'i görünce aslında aklıma eski Need for Speed serileri biraz geldi. Gözümde nedense bir anda şu Megane'ı görünce Underground'lar falan canlandı. Ta seneler önceye gittim. Çünkü arkadaşlar bu Born Fast hikayesinde e, biriyle birlikte kapışıyorsunuz. Yani bu tabii ki de online değil. Yani yapay zeka oluyor. E, kapışıyorsun abi. Hani finish'i ilk kim geçerse, ilk kim finish'e varırsa olayı falan böyle bir etkinliğin içerisinde bana nedense N F S'leri bayağı bir hatırlattı. Şimdi e, ekstra bilgiler de var. Belki çok e, size gereksiz gelecek bilgiler ama müziklerle ilgili sıkıntılar vardı biliyorsunuz. Müzik seçeneklerimiz, müziklerin azlığı ile ilgili Forza Horizon dörtte, Forza Horizon beşte daha fazla müzik olacağını iddia ediyor abiler. Burada özellikle bu arada şu görüntüleri tuttum ki arkadaşlar birçoğunu şehrin içini daha çok görebilirim. Çünkü şehir içinde birçok makara muhabbet şehir içinde yapılıyor yani. Drift mrift birçok şeyin zevki şehir içinde daha çok çıkıyor. Ama e, biraz daha geniş caddeler olsa mıydı sanki diye düşünmüyor değilim. Çok güzel tüneller de var, birazdan göreceksiniz. Onun dışında arkadaşlar drift yaparken araçların lastiklerinin çıkarttığı dumanda bayağı bir farklılaştırmalar yapmışlar. Hem onun çözünürlük kalitesini hem de gerçekçiliğini daha fazla yansıtmak istemişler. Ve aynı zamanda da bununla birlikte işte yer karlıysa veya yağmurluysa veya çok ıslaksa az ıslaksa hepsinde abi değişiklik gösterecekmiş bu duman olayı. Ya bence güzel bir şey de zaten her seferinde ekstra eklentiler yapıyorlar. Hani daha da fazla şeyler istiyoruz. Evet abi, gördüğünüz şey doğru. Bu bir stadyum. Nedense benim aklıma Rocket League geldi. Sizin de aklınıza <laughs> herhalde o gelmiştir. Ortada da kocaman bir top var. Muhtemelen bununla gol atacağımız kesin bir Playground Games etkinliği olacaktır diye tahmin ediyorum. Tam Playground Games'e göre değil mi? Burada gol atan kazanır, daha fazla gol atan kazanır maç olayı bence bayağı keyiflendirir ve e, sanki Rocket League oyuncularını da çekermiş gibi hissediyorum ben. Muhtemelen öyle olacaktır. Haricinde arkadaşlar başka bilgiler de var. Birazdan özellikle festival oynatma listesini göreceksiniz ve festival oynatma listesiyle ilgili de detaylar vereceğim. İlk sezon arkadaşlar ilkbaharla başlayacak ama oyun hemen çıktıktan sonra ilkbaharla başlayacak, sonra yaza geçecek ve ilk verecek aracı da e, belirlediler. Özel bir araç. Az sonra onu göreceksiniz. Tam böyle şey gibi oldu abi. Haber kanalı gibi. Az sonra diyorum ama şu anda <laughs> söylemiyorum.
O kadar olsun abi. Biraz merak ettirelim. Evet, festival oynatma listesinde de farklılıklar var. Bence bayağı neşeli, eğlenceli e, dokunuşlar yapmışlar. E, e, tabii öbürüne de gözümüz alıştığı için sıkıcı gelmeye başladı ama burada bir sürü yeni etkinlik olacak arkadaşlar ve ilginç bir şey daha söyleyeyim. Super seven'da bildiğiniz gibi Event Lab kısmı var veya kendiniz oluşturabiliyorsunuz bir parkuru. Herhangi bir random birinden veya belki de çok da tanınan bilinen birinden bazı eventleri, o bazı oluşturulan parkurları burada size festival oynatma listesinde görev olarak karşınıza, hani tek şekilde Super seven yedi tane yarış birlikte değil, tek şekilde çıkma ihtimali varmış. Ee, güzel bir şey ve burada ekstradan farklı olmadık ilginç görevlerin gelmesini de hepimiz tabii ki de çok istiyoruz. Kesinlikle gelsin yani. Ve daha önceden size bahsetmiştim arkadaşlar. Bir araba koleksiyonu vardı. Orada eksik olan arabalarınızı görebiliyordunuz. O araba koleksiyonuyla garaj farklı ve şu anda görüyorsunuz abi. <laughs> delorean. Ben bir geleceğe dönüş fanatiği olarak. Bu araç Forza Horizon dörtte yokmuş ama Forza Horizon üçte falan varmış arkadaşlar. Bu aracın oyuna gelmesine bayıldım gerçekten. İlk gelen sezonla birlikte bu araç da sezon ödüllerinden biri olacağını söylediler. Ben yanlış anlamadıysam tabii. Doğru anladığıma yüzde doksan olarak eminim de yüzde onluk pay her zaman bırakıyoruz. Burada gösterdiğim işte az önce bahsettiğim bu normal sizin garajınız arkadaşlar. Onun haricinde bir de hani Car Collection diye bir yer vardı. Orada eksik arabaları falan gösteriyordu. Oradan hızlı bir şekilde arabayı alabiliyorsunuz. Özellikle o zaman da söylemiştim size. Hani burası garaj değildir muhtemelen diye. Burası sadece hani e, arabaların listelendiği bir kısımdır. Değilmiş. Açıkçası oranın da garaj olmasını ben istemezdim. Pek yakıştıramadım. Abi bak çok ilginç tüneller var. Altta da DeLorean'le bu arabayla çok büyük troller olacaktır. Çok büyük ekstra eklentiler. Yani ben çok farklı teknoloji de ilerlediği için görsel boyutta farklı şeyler de bekliyorum. Yani ne bileyim araba yere iz, iz bıraksa falan böyle geleceğe veya geçmişe giderken filmdeki gibi çok da güzel olmaz mıydı? Veya işte ne bileyim farklı şeyler olabilir. Belki bu arabaya özgü mesela karaktere ben olsam işte uçan kaykay falan da ekleyebilirim. Ama tabii ben değilim yani. Ben burada size anlatıyorum. <laughs> Adamlar orada yapıyor. Arkadaşlar arada unuttuğum şeyler olabilir. Dilimin sürçtüğü veya yanlış anlayıp size düşük bir ihtimal de olsa yanlış bilgi verdiğim yerler de olabilir. Bunlar için şimdiden kusura bakmayın. Elimden geldiğince her yayından sonra bazen bir gün gecikmeli de olsa size bilgilerin hepsini aktarmaya çalışıyorum. Ve bildiğiniz gibi bu yayınlar iki haftada bir yapılıyor. Yani bu ne demek oluyor? Oyunun çıkmasına bir ay kaldı. Ve önümüzde muhtemelen bir yayın var. Ee, bilemedin iki yayın olmuş olur. Yani tam denk gelir. Muhtemelen iki yayınımız vardır diye tahmin ediyorum. Az kaldı. Çok az kaldı. Hepimiz sabırsızız. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.